İyi akşamlar Hamza.
Merhaba.
Aa, ne yaptın sen burada?
Ee, Hamza koydu.
Bu oyuncakların hepsi senin mi?
Evet, bu o bak
Aa, sen buraya bir şey yazmışsın. Ne yazdın?
Hamza'ya.
Aa, Hamza oyuncaklarla ismini yazmış arkadaşlar.
Bak şimdi itibaren.
Hamza. Aa, bir sürü oyuncak var. Sen bütün oyuncaklarını buraya mı taşıdın?
Evet, yok bu tarafa bu şey var.
Robot araban mı? O ne? Ne yolu o? Hamza? Hamza.
Ne?
Nerede oynuyorsun şu an sen? Helikopter pistini mi oynuyorsun?
Evet, şimdi şarkı söylüyor, söylüyor.
Aa, çok güzel oyuncakların var senin. Bunların hepsi senin mi?
Tamam, bitti.
Hepsi senin mi bunların Hamza?
Evet, şimdi kasma yapacağım.
Kazma mı? Neyi kazacaksın sen?
Kepçeden bunu.
Hani göster bakayım bana.
Ben bunlarla toplayacağım. Atalım mı?
Evet, çok güzel. Hadi topla bakalım, kaz yerleri hadi.
Hı? Ama ama evet ama kazanıyor bunu aslında işte.
Kepçe senin mi? Allah. Bir bakalım, dur bakayım bir.
Toprağa koydum.
Tamam.
Heh, oldu, gidebilirsin tabii gidecek gidiyor.
Nereye soktun kamyonu sen?
Hı.
Garajı mı var kamyonun?
Aha. Hadi koyun.
Aa,
Bak karışın, o karışında kum koyacağım.
senin oyuncakların bu kadar çok muydun?
Evet.
Aa, niye hepsini bir araya topladın sen bunu?
Başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Şimdi
Şimdi ne yapıyorsun?
kaçıyorum. Şimdi kastım.
Tamam. Bunlar kim ya? Seni izliyor bunlar koltuktan.
Ha, park ettiler, evet.
Park mı ettiler?
Evet, şimdi de oynayacağım. Bir
Orası ev mi? E, Thomas trenin, trenin de gelmiş senin buraya. Hepsini sen mi getirdin?
hayır, hayır sen getirdin. Ben getirdim.
Tamam.
Bunları da ben getirdim.
Niye getirdin sen bunları hepsini? Seni gidi seni. Oyun mu oynayacaksın? Kardeşin nerede peki?
Kardeşim uyuyor.
Uyuyor mu?
Onu da yapalım tamam.
Onu da, onu, onu da oynatır mıyız burada? Tamam. O Thomas tren kimin?
Evet.
Rebecca nerede?
Rebecca burada. Ben biraz konuşamıyorum.
E, evet. Re- Rebecca'nın yanında başka kim vardı?
Rebecca'nın yanında Thomas. Şimdi onu oynayacağım.
Tamam. Hadi oynama bunu bakayım.
Şimdi ama önce kepçe.
Kepçeyi çıkar bakayım evinden. Hani evi çok güzelmiş o kepçenin.
Hayır, kaldılar kepçeyi.
Burası mı?
Sığmadan.
Aa, çok güzelmiş senin oyuncakların Hamza.
Evet.
Bak ayıcık da, ayıcık da seni izliyor. Bebek de seni izliyor. Herkes seni izliyor. Sen onlara bir e, oyun oynamak ister misin? Bir göster bakalım, seni izlesinler. Ama kaza yapma, tamam mı?
Tamam. Böyle öyle dedim.
İstediğin gibi oynayabilirsin. Biz seni izliyoruz. Hep hepimiz seni izliyoruz.
Bak bunu ben gidebilirim. Şimdi şimdi gidi gidi buraya koyacağım.
Hamza, bu oyuncaklar çok güzelmiş. Bana da verir misin bunlardan?
Vereyim.
Tamam, o eve sığmıyor galiba kamyon. Ne yapabiliriz acaba onu?
Söylüyor.
Sığıyor mu?
Evet. Bak şimdi eve gitmelisin. Ona rağmen eve gitmeliyiz.
Eve mi gitmiş?
Evet. Bak.
Kepçeyi nereye götürüyorsun sen?
Kepçeyi de eve götürüyor.
Eve mi götürüyorsun?
Evet de dinlenmesi için.
Tamam. O kepçe çok güzelmiş.
Bak.
Ama kepçe oradan sığmıyor. Kepçeyi helikopterle taşıyabilirsin belki.
Ha, bak. Böyle de söylüyor.
Taşıyabilirsin tabii ya.
K A.
Aa, ne kadar çok oyuncağın varmış senin Hamza.
Şimdi yarışlarla oynayacağım.
Yarış arabasıyla mı oynayacaksın? Helikopterin nerede senin? Lego'dan helikopter yapmıştın. O nerede?
Ee, Lego'da.
Hadi bul bakalım onu. Aferin sana.
Şimdi de koyacağım.
Hadi piste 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 getir onu.
Bunu parçalan. Bunu bu kırmızı şey işte.
Kırmızı mı?
Biraz bu uçak koyuyorum.
Tamam. Bu, oy, bu oyuncakların hepsi senin mi? Aferin sana. Bak burada da arkadaşların var. Seni izliyorlar şu anda. Bebek burada. Hepsi burada. Tamam mı?
Bak adlarını söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, bu Lego bu, bulabiliyor değil mi?
Evet, seni izliyor onlar şu anda.
Şimdi acaba ne olabilir?
Sen, ne o ne?
Buna ne olabilir?
Hadi oyna bakalım, orada bir şeyler var. Neymiş o?
Bu ateşi akıyor bak.
Tamam.
Şimdi neler var bakalım.
Neler var bak bakalım hadi.
Bak araba var.
Aa, hadi onunla oyna biraz.
Hayır bu ne oluyor? Ama karakteri var.
Onunla mı oynayacaksın? Aa, arkadaşlar bu kadar çok oyuncağı bir arada hiç görmemiştim.
Hayır. Hayır. Bunu oynayacağım. Bunu aa, bir şey bak beş, bak bir kırıldı beşer.
Onunla ne yapacaksın sen? Aa, onun tamire gitmesi lazım.
Becerdi.
Becerdin mi?
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim sana.
Becerdim de.
Nereye gidiyorsun kamyonla?
Şimdi onlar yük taşıdı.
Hadi yüklüğün yükle gidelim artık.
Tamam. Önce bunu buraya koyacağım.
Koy bu. Koy onu oraya.
Heh, şimdi böyle Geriye gel gel.
Orası tamir yeri mi? Garaj mı orası?
Hayır kum burası inşaat sahili.
İ- İnşaat sahası mı orası?
Evet bu bak.
Ama oraya girmiyor onlar. Yüksek galiba senin kamyon biraz.
Ya a, aklıma bir şey geldi.
Aa, o şekilde mi taktın sen? Çok uyanıksın Hamza. <laughs>
Ben koltuk. Ben şimdi hangi yere takacağım? Thomas'ın yerine takacağım.
Aferin sana. Thomas'ın yerini dökebilirsin.
Döndü. Şimdi baş onu park edeceğim.
Tamam, park et. Diğer oyuncağın nerede?
Atım e, bu at olmaz ya. Bu kız, bu kızlar için.
Kızlar için mi o? O Yağmur'un oyuncağı değil mi?
Aa, bu kızlar evet, evet. Bu olmaz.
Tamam, başka bir şey oyna.
Bak. Kamu. Bak taksi oynayacağım.
Kamyon mu? Tamam. Hadi oyna bakalım. Ne yapıyorsun sen ona?
Ah, ah, bir şey takacağım.
Bir şey mi takacaksın? Tak bakalım hadi.
Onu, bunu şey taksi bu.
Aferin sana.
Başardım.
Becerdin mi?
Evet, baş, evet başardım.
Ne yaptın sen ona?
Güvenlik duydum.
Tekerleğini mi değiştireceksin?
Hadi.
Tamam.
Ha?
Tekerleği patlamış mı onun?
Hayır, bu tuşa basınca patlıyor.
Patlıyor mu?
Bak, görsene bir. Bak o kemer bir yok mu?
Göreyim bir. Tekerleği patlat hadi.
Tamam. Ay ya.
Aa.
Ay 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 ay. Evet. Kemer bir patladı.
Hemen tamir et onu hemen. Çabuk çabuk yola çıkman lazım.
Hayır, tamirci arabayı. Tamirci. Ah.
Tamirci nerede?
Orada.
Tamirci.
Hadi hadi bunu şeker.
Hah. Aferin sana. Hadi sök tekerleği hemen tamir edelim hemen. Yola çıkmamız lazım acil.
Başardım.
Becerdin mi?
He?
Tamam, sen çok becerikli bir çocuksun. Başka neler yapıyorsun sen? Bize göster hadi. Mesela kamyonlarınla, traktörlerinle ne yapıyorsun?
Bu ben şartçı olacağım. Şartçısı yok mu bakacağım.
Tamam, hadi oyna bakalım ne?
Bak sığıyor.
Beton mikseri mi o? Beton mu döküyorsun sen?
Evet, böyle kamyonunda iş, inşaatçı yapıyorsun. Bak. Bak. Bak.
Gördüm.
Bak.
Aa. Evlere evlere çimento mu döküyorsun sen onunla?
Bak göstereyim.
Hadi göster bakayım.
Sığır bak bak sığdı. Şimdi kepçe.
Çok güzelmiş o.
Baba. Burayı koydum.
Senin bütün oyuncakların çok güzel Hamza.
Tamam.
Bana verir misin bunlardan? Ben de oynayabilir miyim seninle?
Böyle Evet. Aa, Sığmadım bak.
Tamam hadi evleri yapmamız lazım. Şimdi arabanın çıkması lazım oradan.
Ha?
Çıkar hadi.
Yaptım işte.
Yaptın mı?
Bunlar oldu.
Aferin Dursun.
Başka neler var?
Başka neler var?
Bunlar otobüs.
Otobüs mü?
Minibüs otobüs.
Aa, öğrenci otobüs mü?
Öğrenci otobüs. Hmm. Bak sesler çıkıyor böyle.
Öğrenci mi taşıyor? Sesler mi çıkıyor?
Hmm.
Aferin o otobüse.
Aa, aa. İnsan çevirir.
Ama beton mikserini çıkaramadın sen o taraftan. Niye çıkaramadın onu sen?
Böyle sadece çıkardı.
Evet, orası biraz küçük geldi galiba.
O bak otobüs ya, o gidiyor bak sığmıyor işte.
Evet.
Ben şimdi değil.
Helikopterin nerede senin? Helikopter, helikopter pisti.
Bu.
O helikopter pistine indi mi o hiç uçarak? Aferin sana. Hadi indir onu.
Benim o da
Hadi. Otobüsü çalıştır bakayım, hadi gidelim. Hadi. Polis otobüsü çalışıyor mu senin?
dışı ama yağmur alıyor. Ama
Hadi açabilirsin.
ama,
Arkadaşlar Hamza otobüsünü çalışacak.
ama kapatlarının pili bitmiş.
Çalıştırabilirsin oğlum. Koy.
Ama pili bitmiş.
Hadi çalıştır bakayım polis arabanı.
Bak.
O ne?
Bu bilmiyorum.
Lego mu? Bilmiyor musun? Neden?
Bak şimdi otobüs gidiyor gidiyor.
Hadi çalıştır bakayım.
Bak
Başka neler var acaba? Polis arabasını çalıştırsak mı acaba ya?
sopa bak.
Sopayı.
Bak.
Tamam hadi polis arabasını. Lego var. Aa, Legolar da varmış burada.
Aa, ayağım geldi.
Ayağın mı geldi?
Bak.
Ne yapıyorsun sen?
Bak sığdırıyor oğlum.
Aa, helikopter, helikopter pistinde yürüyorsun sen. Neden helikopter pistinde yürüyorsun?
Evet. Bak. Şunun anlama gitmiyor.
Aa, bak. O ne? Valiz mi?
Esmer işte adam kısı dağıdı.
Deniz kızından mı var senin? Hadi göster bize.
Burada.
Ot- otur da göster hadi.
Hep burada. Bak. Bak.
Hani nerede?
Bak şimdi araba bak o bu o adıma arabası bu, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Ne oynuyorsun şu anda sen?
Makası koyacağım.
Aa, Hamza. Oyuncakların hepsi çok güzelmiş.
Ee, böyle nereye gidiyor?
Nereye götürüyorsun sen?
Arabaya gidiyor. Arabayı.
Tamam, hadi git bakalım. Hayırlı yolculuklar dileriz sana.
Geldik arabayı. Geldik.
Geldik mi?
Evet. Babacığım arıyor. Açalım bunu açalım.
Senin daha çok oyuncağın var mı?
Bak geldi açıyor. Geçerdim artık.
Geldi mi?
Geçerdim.
Evet arkadaşlar. Hamza bütün oyuncaklarını taşımış.
Ah. Tamam yeter.
Daha birçoğu da duruyor odada. Ne yaptın valize?
Şimdi kutu. Heh. Hadi. Şimdi arabamız burada duracak. Hı hı. Ama
Orada mı dursun araba?
bakışım burada durdu. Arabayı bir burası ev benim evim.
Tamam. Arkadaşlar, iyi akşamlar diyelim mi arkadaşlara?
Aa, ne? Hayır.
Biraz da arkadaşlarla beraber mi olmak istiyorsun sen?
Evet.
Çok mu sevdin arkadaşları?
Evet.
Ben de çok sevdim.
Bu motor ne?
Ne o?
Motoru bak orası benim evim.
Senin evin mi?
Evet bak. Bak şimdi bir şey koyacağım.
Koy, ne koyuyorsun altına?
Aa, Gevafi patlamış.
Tekerlek mi patladı yine? Hay Allah.
Çocuğu uyandım. Ah.
Hadi bakalım yap tekerleği. Tamir mi ediyorsun tekerleği? Tamam o zaman. Sen tekerleği tamir et. Biz yarın görüşelim mi tekrar seninle?
Hayır. Hayır.
Tamam. Hadi o zaman tekerleği tamir et.
Şimdi
Neler var acaba?
acaba? Hı.
Ne var orada?
Bunu takıyorsun.
Lego mu yapıyorsun sen?
Hı hı.
Ne yapacaksın Lego'yla?
Arabayı kebabı takayım. Bak şimdi
Tekerleğini mi yapacaksın arabanın?
ay bozdum yanlışlıkla.
Aferin sana.
Eh. Ah, şimdi kaldırayım.
Kaldır hadi. Ne yapıyorsun tekerleğe?
Üç.
Tamir mi yapıyorsun tekerleği?
Evet ama yapmadım da.
Yapmadın mı? Bir an önce yapman lazım. Tekerleksiz yapamayız biz.
Ne?
Oldu bir deneyeyim mi?
Bir dene bakayım. Yaptık mı?
Yaptım, becerdim. Ben bir haftada dursun.
Dursun tamam.
Bak bu bir bakacak. Hmm, arabam nasıl arabam giymiş.
Polis araban çalışıyor mu senin? Bakalım mı bir çalışıyor mu diye.
Evet.
Tamam. Nerede bunun düğmesi?
Dur bak. Bir şey göster. Kapat kapat.
Aa, polis geliyor.
Kapat kapat.
Tamam, kapattım.
Uyan uyan uyan.
Yağmur uyanmasın mı? Tamam. Aferin sana. Ne yaptın sen? Oldu mu?
Hayır bak oyunma.
Aa, şu anda tamirat yapıyor arkadaşlar Hamza.
Bak arabanı
Yapabildin mi?
yapabildim, becerdim.
Becerdin mi? Aferin sana.
Çok yoruldum ben.
Çok mu yoruldun? Hadi iyi akşamlar dileyelim o zaman.
Hayır. Yorulacağım, bakacağım geldim.
Haber edecek misin? Tamam. Yağmur nerede?
Yağmur uyuyor.
Hay Allah, bu yağmur da çok uykucu.
O zaman çok oynayacağız ikimiz, tamam mı?
Tamam, çok oynayalım ikimiz. Ama sen oyuncaklarımı oynatmıyorsun bana.
E, dur bak arkadaş, bu araba olur. Bunu yerden süreceğim yer.
Olur mu? Ne arabası o? Ne arabası o?
Ee, kumanda arabası, kumandası yok.
Uzaktan kumandalı araban mı?
Evet, bir ona da bakacağım buna. Hmm, araba güzelmiş.
Tamam o zaman. Çok güzelmiş arabaların.
Bak geçti.
Beton mikserin nereye gitti?
Metrolcu. Ee, bu da metrolcu.
Aa, çok güzelmiş.
Kamyoncu alacağım burayı.
Kamyon mu?
Kamyon geliyor.
Efe. Kamyonu getir hadi. Yüklerimizi taşıyalım. Benim çok eşyam var taşınacak.
Evet, şimdi kamyon. Hadi.
Efendim.
Hadi koyalım. Tamam. Mi mi mi.
Tamam o zaman.
Ne? Ona bir onlar beni.
Senin mi o?
Evet bak götürüyor, adam da geliyor.
Tamam o zaman. Hadi.
Düdüt.
Nereye gidiyorsun?
Böyle düşeceğiz. Ondan sonra arabalarla düşeceğim.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Aşağıya da yolacağım. Yoruldum hadi.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Yarın görüşmek üzere.
Evet.